Beraberiz. Bugün Clash of Clans inceleme videosu yapacağız. Ben Clash of Clans'ı çoktandır oynamıyorum ama yani ikinci seviyeye gelmişimdir ama daha yeni yüklediğim için. Normalde ben 10. seviyeydim. Bıraktım oyunu, pek beğenmedim çünkü. Evet arkadaşlar. Clash of Clans'a girdik ama internet çekmiyor. Heh, çekiyor şu an. Neyse şuralara kadar. Clash of Clans çocuklara hitap eden bir oyun. Yani PUBG falan. Free Fire değil. Free Fire'ın incelemesini yapmıştık ama ben o videoyu sildim. Çünkü biraz boş. Boş yapmamışım da. O kameram çekmemişti. Bir de Mobizen'i kullanıyorum. Arkadaşlar şimdi X Record Day diye bir uygulamayı kullanıyorum. O baya güzel çekiyor yani. Heh. Arkadaşlar ben biraz oynadım ama şu an belediye binamızı yükseltemiyoruz. Çünkü 200 liraya daha ihtiyacımız var. Dükkana girelim de alabileceğimiz pek bir şey yok. Şu var. Daha yeni eklediğimiz için elmasımız çok yani. O yüzden iyi. Güzel. Şimdi arkadaşlar neydi? Heh, Miraç. Arkadaşlar iki tane ödülümüz gelmiş. Ödülü al. İki elmas ödülü gelmiş. Bir de 5 elmas ödülü gelmiş. Yo olmuş. Oo iyi. Bak elmas bittiğinde ben mesela 10. seviyeydim, elmasım gram yoktu. Ama her tarafım topluydu böyle, hiç ağaç falan yoktu. Bana asla elmas vermiyordu. Hiçbir şekilde elmas vermiyordu bana. Şimdi gıcıklık yapıyor. Para çok. Dördüncü seviye yaptık. Şimdi bol bol iksirimiz gelecek. Şimdi paramız yetiyor mu topa? Neyse şunu da yapalım. Maden, altın madeni arkadaşlar önemli. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Bir de eğiticimiz ikinci seviye. Ya kışla biraz düşük ya. Ya tam ikinci seviye okey. Ona bir şey demiyorum. Arkadaşlar burada klana girme de var ama ilk önce klan kalesini tamir etmemiz lazım. Burada 10.000 lira istiyor. Bizim 10.000 liraya almamız için bunu yükseltmemiz lazım. Onun için de buradan almamız lazım. Yani hiç yapamıyoruz. Ha. Değil kimse. Aa. Arkadaşlar şimdi ben bunları böyle rastgele atıyorum ama yani ben bunları dizeceğim. Şuraya dizeyim, ben bunları sonra dizeyim.
Yeter kadar çünkü elmas alıyor bundan. Eğitelim biraz ama paramız yok. 400 liraya barbar eğitelim o zaman. Arkadaşlar bitti paramız. Hepsini eğittim. Kaç tane adamımız var? Birkaç tane adamımız var. Şimdi bundan savaşa girmemiz lazım. Pardon. Burada. Şimdi tek oyuncu alıştırma var. Ben bu alıştırmaları çok seviyorum. Oyun 10. seviyeyken alıştırma buydu. Çok güzeldi ya, ben alıştırmaya ben oynamıştım biraz, şuraları bitirdim ama yani. Goblin karakolu. Bunu bakalım yenebilecek miyiz? Evet, şimdi bak barbarlar ortadan girse şöyle. Şu okçuyu da şuradan şuna göndersek. Okçu bitir onun işini. Hadi arkadaşlar, hadi. Yeneriz. Yeneceğiz, tamam. Yendik. Arkadaşlar bunlar birinci seviye olduğu için bu topları. O yüzden kolay yenebildik. Arkadaşlar sesim böyle pıt pıt geliyorsa kusuruma bakmayın yani, daha almadım bir şeyler. Ekipman almadım daha. Alacağım. Yakında güzel ve muhteşem bir video geliyor. Bekleyin. Tamamdır. Savaştan 1000 lira kazandık. Tekrar saldıralım ama. Abi tamam. Biz bitirdim ben bunun işini. Şimdi. Şöyle bir 20 tane bundan. Ne kadar geliyorsa bundan da. Çünkü okçular çok işe yarıyor. Tamam, şimdi saldırabiliriz. Eşleşme kuralım. 50 TL'miz var mı ki? Aa bak bu köy güçsüz. Bu köy güçsüz, tamam bunu yeneriz. Bu ne lan? Hayır, savaşı bitirme olmaz. 50 liramız boş boşuna gitti ya. Orası güzel yerden şimdi. Bir şey altı elmas. Tekinde kimse. Aa. Arkadaşlar ben şu Yüreğine İnan şarkısına çok taktım ya. Her gün ağzımda Yüreğine İnan şarkısını geveliyorum. Tekinde kimse. Aa. Arkadaşlar ordu için ordu kampı ne zaman açılıyor? 3. seviyede. Biz düşüz ya.
Aa, bu ne? Ne kimse aa. Aa. Böyle bir şeyler de mi gelmiş? Oha, çok iyi. Clash of Clans değişmiş bak. Eskiden şuradan nehir akmıyordu. Normalde bir köydü yani. Şimdi arkadaşlar saldırmaya geçelim. Bakalım kaç dakikamız? 6 dakika, 10 dakikaya geçelim ya. Biraz video çekelim. Eşleşme bulalım şimdi. Oo bak bu köy çok iyi. Saldır. Yenerim ya ben onu. Bu ne ya? Küfür gibi. Sen hayırdır lan, sen kime sıkıyorsun? Benim barbarlarım var. Arkadaşlar eskiden 9. seviye balonum vardı. Çok güçlüydüm be. Şimdi sıçtık ki bu ne ya? Bu ne, barbarlarla yeniyoruz adamlar ya. Heh. Arkadaşlar şu an biraz internet kutusuna uzağım, o yüzden internet çekmiyor. Yakında ikinci kanalımla geliyor. Onu da takip etmeyi unutmayın ama geldiğinde ben size haber veririm. O paramız geliyor. Bak para gelsin. Para bize 4000 lira lazım. Para çok lazım bize. Tamamdır. Bitirdik onları. Zafer. Ama çok az para verdi ya. 273 lira nedir ya? Ah. Şimdi. Hepsi kışla birlik eğit. Peki kimse aa. Hayallerimi sormaz tüm şehirde üzerime yaz yağmurum. Kayalık Hisar. Kayalık Hisar'ı kurtarmamız lazım. Bak şuradan inersek şu top çok sıkıntı. Hadi. Yener miyiz ki? Belediye binasını alsak bize yeter. Daha farkında varmadılar salaklar. İnşallah farkında varmazlar. Evet tamam, belediye binasını aldık. Ana aldıysak bunları da yeneriz. Hadi. Yeneriz oğlum sizi. Yeneriz. Tamam yendik. Dur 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 dur. Tamam yendik. 100 hasar. 1000 lira 1500 lira kazandık. Çok iyi. Çok iyi.
Şimdi arkadaşlar. Başarının kilidi açıldı. Neyse. Sen git Google Play. O ödül kazandık. Ödülümü alırım. Şimdi biraz daha adam eğitelim. O böyle böyle o belediyemi nasıl ben 4. seviye yapacağım. O 4 değil 3 yapacağım. Heh. El, el, el. Ya bize para lazım. Biz paradan yanayız. İksirimiz eksikmiş. İnternet çekmiyor. Hadi internet çek hadi. Hadi çek. Neyse. Bir grubu bitirdim. Oy, bir sürü okçumuz oldu. Şimdi saldıracağız. Seni pis adam seni. Bitirdim seni lan. Arkadaşlar bak şu ikiliden nefret ediyorum ya. Şu internet çekmemesi ve şu ortada dönen şeyden nefret ediyorum. Ya internet kutusu da aslında tam tuttuğum noktada. Tekinde kimse Allah. Hayallerim sarmaz bu şehirde üzerime yaz yağmurum. Arkadaşlar videonun içine sıçtık. Çok teşekkür ediyorum internet. İnterneti çok seviyorum canım. Hadi çek, video çekiyoruz ya. Arkadaşlar Clash of Clans kafayı yedi. İstemiyorum maç falan. İstemiyorum. Çöküp oyuna tekrar gelsem. Nasıl fikir? Aynen. Çıkıp oyuna tekrar geleceğim. Evet. İşte artık videolarım editli olacak. Heh, tablet de kafayı yedi. Oh. Seviyorum sizi. Clash of Clans. Arkadaşlar Clash of Clans'ı Google Play'den indirebilirsiniz. iOS'larda bilmiyorum da Google Play'den indirebilirsiniz. Bunu videonun başında söylemem lazım ben. Niye şimdi söylüyorum? Neyse delirmişim herhalde. Hadi açıl açıl. Daha yeni girdik ya. Oh, yüklendi. Ama 5 dakikada yüklendi. Ah. Şimdi adamlara saldıracağız. Gel lan buraya. Uy. Bunlar hep mayınlar burada. 10 tane buraya. 10 tane de buraya. Yavaştan yavaştan bitireceğiz. Hadi. Yendik. Yendik arkadaşlar. Şöyle dıştan öldürün. İçeri girme. Patlayacağız.
Akıl yaptılar, mantık. Mantıklı çalışın hadi. Ya bomba var, geri zekalılar ya. Ne? Uy, 1000 lira kazandık. Çok para kazandık. Hadi bakalım. Oo. 3000 liramız var. Bir savaşa daha gireceğim. Bir savaş. Oyuna daha yeni girdik. Ben bütün elmasları bitirdim. Biraz da barbar. Barbar. Bitir. Biraz barbar gel. Bir tane tek barbar gelmiş. Fakirliğe bak be. Ben yeniyorum. Ben nasıl bir şeyim ya? Uf, burayı yenemem ki. Ancak şöyle yapabiliriz. Yeneceğiz de. Durun bakalım. Şunların dikkatini bozsun. Merhaba. Hadi. Ya şu köyü alın ya. Ne olur ne olur bak. 1000 liraya ihtiyacım var. Tekinde kimse. Aa. Ah, hadi yenin o topu yenin, kazanacağız. Tamam. Tamam yani. Oha lan, çok çabuk yendik. Dur dur dur. Dur, ölebilirim şu an. Tamam. Bitti. Ben yapıyorum bu işi ya. Ben yapıyorum bu işi. Okçularım bak adamın dibi. Ya salaklar, içeri girmeyin. Belki mayın var. 1000 lira vermiş. İyi para bence. Yendik, tamam. Bitti. Yendik yani. Yendik. Arkadaşlar belediye binasını 4. seviye yapalım. Videoyu bitireceğim. 14 dakika. 8 dakikamız kalmış. Yendik. Tamam. Şimdi videomuz bitiyor. Yapıyorum, yaptım. Yaparız, tamam, sıkıntı yok. Dükkana gir. Biz tekrar maça sokacak bu terbiyesiz ya. E tamam ya. Bu paramı bu saçma sapan şeylere harcadım ya. Ne yani? Şu an ne istiyorsunuz? Arkadaşlar burayı düzelteceğim. Tamam. 2800 liramız kaldı. Heh. Çok zekisin belediye binası ya. Şimdi ordu yapmamız lazım. Arkadaşlar <laughs> ya.
Ben ne yaptım? Ben şu an o kadar saçma bir şey yaptım ki. Hiç param olmadığı halde çok saçma bir şey yaptım. Tekinde kimse... Aa. Ben sarmazdım şehirde üzerime yaptım. Birkaç tane yapacağım. Bir tane de dev yapayım. Abi elmasların üzerine oynuyorum elmaslar. Aa, bir tane devimiz var, tamam. Belki. Eşleşme şöyle fakir bir yer olsun. Tamam. Burayı yendik. İki tane okçu şuradan. Dev ve barbarlar. Hadi barbarlar. Barbarlar oraya saldırın bak sakın. Evet. Ya para kazanmıyoruz ki buradan. Of. Niye böyle bir yere geldim ya? Böyle fakir bir yere. Belediye binasının yerine büyük para kazanacağız. 31 kazanacağız ama yeneceğiz. <laughs> Kimse... Aa. Arkadaşlar az kaldı süremiz. O yüzden herhalde yapamayacağız arkadaşlar. Bir dakikamız kaldı. İnşallah yapabiliriz. Şu maç da bitsin arkadaşlar. Ben sonra kendim yapacağım. Eğer bir tane daha Clash of Clans videosu gelecek zaten. Orada da balonları açacağız. Tamam, eve dönelim şimdi. Evet, eve dön. Hadi eve dön. Bu internet sıkıntısı var ya. Arkadaşlar video beğendiyseniz beğenmeyi ve like atın, abone olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.